Şunu ifade etmek isterim. Ben hep şunu söylüyorum. Bir belediye, yerel yönetim halkın peşinde giderse kaybeder. Halkı sürüklerse peşinden bir hedef doğrultusunda yön verebilirse daim olur.
Yön verebilirse değil mi?
Belki Nilüfer'de başarılan bu oldu. Her belediyede, ben diğer belediye başkanı arkadaşlarıma da bunu söylüyorum. Lütfen cesur olun. Kararlarınızda cesur olun ve dik durun. İnanıyorsanız ve ortak akılla karar verildiyse, tabii bu en önemli şey, kentin dinamikleriyle ortak akılla karar verilen bu hedeflere inanıyorsanız yürüyün. Baştan belki tepkilerle karşılaşabilirsiniz ama sonunun iyi olduğunu da örneklerini de sunarsanız hem Türkiye'de hem dünyada yürüyün.